Bir kere en önemli parametrelerden bir tanesine e, konuşma bozukluğu var. Konuştukları anlaşılmıyor. Çünkü burundan sağlıklı nefes alamıyor.
Çok geç konuştu.
Evet ve geniz eti de çok büyük. İki, burun ile kulak arasındaki östaki kanalı da kapanmış. Dolayısıyla kulaklarında hafif miktarda sıvı var. Bu da kulaklarında yüzde yirmilik bir işitme kaybına neden oluyor. O da zaten konuşmayı geciktiren bir faktör. Bademciklerin normalden büyük olması, burada zaten bir bulk etkisi var.
Evet.
O yüzden tok konuşuyor. Geceleri sürekli <laughs> diye nefes aldığı için damağı kubbeleşmeye başlar.
Evet.
Ee, şu anda daha gelişimi devam ettiği için bu tablo oturmaz ama bu da çocuğun dil yapısını, dil gelişimini etkileyen bir faktör. Bazen böyle durumlarda yaş gözetmeksizin normalden büyük olan geniz etini ve bademciklerini almak durumundayız. Bunun için illaki şu yaşa gelmeli, bu yaşa gelmeli cümlesini kullanamayız. Sizin çocuğunuz için konuşuyorum. Şimdi bizim meslekte hasta vardır. Her hastanın hastalığı kişiye özgüdür. Yani aynı yaş grubundaki başka çocuktaki planın programı farklı seyredebilir ama bu yakışıklı da farklı seyredebilir. Dolayısıyla e, bu adamı Batman yapıp geniz eti bademciğini yok edip sonra ceza olarak da bir hafta dondurma yeme cezası verebiliriz. Bir hafta. Her gün sabah, öğle, akşam dondurma yemen lazım. Uygun mu? Ha? Niye şaşırdın? He? Niye şaşırdın aslanım?